Sevgili dostlar, dört Mayıs iki bin yirmi iki Munzur kıyısından, Dersim'den sizlere sevgi ve saygılar. dört Mayıs bin dokuz yüz otuz yedi dönemin hükümeti Bakanlar Kurulu tarafından Dersim'de Tedip Tenkil Tehcir Harekatı'nın başlangıç tarihidir. Cumhurbaşkanı tarafından onaylandığı ve askeri harekete dönüştüğü tarihtir ki bundan önce bin dokuz yüz otuz beş yılında Tunceli Kanunu çıkarılmış ve Tunceli Kanunu çerçevesinde Dersim'in dili, tarihi, kültürü, inancı, varlığı, doğası tamamen hedefe konulup yok edilmek, yok edilemiyorsa değiştirilmek ve sistemin kendisine benzetilmek, sistemin hizmetine alınmak istenmiştir. Tunceli Kanunu bin dokuz yüz otuz beşten beri yürürlüktedir ve bu kanun gereği Dersim'in adı Tunceli'dir. Tunceli kavramı devletin Tunceli buradaki insanların tepesine inecek, buradaki insanlar şakidir, sergerdedir, günümüz tabiriyle teröristtir, o halde yok edilmelidir gibi, yok edilemiyorsa değiştirilmelidir, asimile edilmelidir gibi barbarca bir yaklaşım ortaya koymuştur ve bu yaklaşım bin dokuz yüz otuz beşte yasalaşmış, bin dokuz yüz otuz yedi dört Mayıs'ında askeri harekata dönüşmüştür. Şimdi Munzur kıyısından sizlere bunu acı içerisinde ifade ederken Munzur'un tanıklığından da söz etmek lazım. Munzur o dönem kan aktı. Munzur o dönem bağrında ne yazık ki çocukların, kadınların, gençlerin cesetlerini taşıdı. Dersim nice acılara tanık oldu. Dersim nice acılara gark oldu. Buna rağmen tarihi, inançsal, kültürel, doğal varlığını sürdürmek için büyük bir çaba ve mücadele içerisinde oldu. Bu varlığa hizmet etmek için gelip geçen Seyit Rıza'dan, Alişer'e, Zarife Ana'dan, nice adını sayamadığımız değerli insanlara kadar hepsine sevgi ve saygılar sunuyor. dört Mayıs bin dokuz yüz otuz yedinin seksen beşinci yıl dönümünde Dersim'in inancı, kültürü, tarihi varlığını sürdürmek için